Efsanevi Yıldız Oyuncu kanalından herkese tekrar merhaba arkadaşlar. Ben Metehan. Bugün Papers, Please'e kaldığımız yerden devam edeceğiz ama ondan önce şunu söylemek istiyorum. Dikkatinizi bir şey çekmiş olmalı. Bu video diğer videolara göre daha kısa. Bunun sebebi de şu, bugün ve yarın, yani cumartesi ve pazar günleri kanalda 2 saat arayla toplam 5 video gelecek. Bu yüzden de videoların süresini kısa tuttum. Hem daha rahat olur benim açımdan hem de siz kısa kısa hani izlersiniz. Diğer bölüme de hemen 2 saat sonra geçebilirsiniz. İsterseniz başlayalım. Biraz hızlı oynayacağım. <laughs> Ya hızlı değil, normal durumda oynayacağım aslında. Kolejyaların temel dosyalarında problem varmış. Bakalım ne gibi bir sorun var. 30 Kasım 1982. Kolejyaların resmi bir şikayet geldi. Bugün diplomat zirve toplantısı için geçiş yapacak. Kolejlere uygulanan standart prosedür kaldırıldı. Diplomat yetki bulundurmaları yeterli. En son insanların üstünü arıyorduk. Silah gibi kaçak eşya var mı diye. Diplomatmış. Bunlar uyuşuyor. İsmin uyuşuyor. Sen geçebilirsin. Sıradaki. Ziyarete geldin. Bu fotoğraftaki sen değilsin bayım. Onun dışında her şey uyuşuyor mu? Uyuşuyor. Tamam, geç bakalım. Bir sıkıntı göremedim ben. Yine mi sen be Adem? Of. Nerede senin giriş iznin? Hadi. Yallah. Bir daha sakın buraya gelme. <laughs> Arstotzka'dan Allah geçiş yapacaksın. 1-2 gün. Uyuşuyor, uyuşuyor, erkeksin. Geç. Sıradaki gelsin. Ne oldu ya? Geçersiz isim mi? Ay. Ne düzeni ya? Ezik mi? Ay dur şöyle yapacağım. Ne eziği ya? Cormont Drex. Değişik. Ve düzen bizi bekliyor dedi. Ne düzeni acaba? Beni düzen falan beklemiyor. Diplomatsın. İsmin uyuşuyor, o uyuşuyor. Geç.
Galiba pasaport numarası uyuşmuyordu. Arstotzka'ya diplomatik erişim yok. Son uyarı. Ha ne kadar? 3 ay. Of. Burada 6 ay demişsin. Şimdi diyorsun ki 3 ay. Bütün her şey anketçilik. Şunu Ahmetçilik diye okuyorum ya. İyi geç bakalım. Bak bunda her şeye baktım. Bir şey çıkması imkansız. Ne kadar süreyle efendim? Bir iki hafta duracaksın. Tamam. Bütün her şeyin uyuşuyor mu? Uyuşuyor. Adın da uyuşuyor. Bakayım. Tamam al. İki tane cezayla başladık güne ya. İsimler uyuşuyor. Doğum tarihleri uyuşuyor. Arstotzkalısında tamam o da uyuşuyor. Geçebilirsin. İş arayacaksın. 2 ay kalacaksın. O uyuşuyor. Ama uyuşmayan bir şey var. Sahtecilikten seni tutukluyorum. Red de vereyim de ne olur ne olmaz. Tutuklamayı ben sevdim ya. Dışarı çıkarıyor. Şey dışarı. Ay dur hep şuna basıp duruyorum bir dakika. Gel be şuraya. Basamadım be. Bütün her şey uyuşuyordu yani. Ben baktığıma göre. Ceza verildi 5 kredi. Of pasaportun nerede ya? O zaman ben sana red veriyorum. Ay güzel verseydin neyse. Yamuk yumuk red verdik. Geçersiz yaşanan şehir. Bakmıyorum ki ben şehire. Niye bakayım? Ne kadar kalacak? Onu söyle. 90 gün kalacaksın. Ay şuna basıp duruyorum, sinir oldum. Elimi çekeyim oradan. Bak böyle bir şehir var. Yok diyemezsin. İsmin de uyuşuyor. Fotoğrafa bakmadım.
Tamam, güzel bir sıkıntı çıkmadı. Paper. İşin burada. Bunlar uyuşuyor. 30 gün sürecek. Bunlar uyuşuyor. Erkeksin. Fotoğraf uyuşuyor. Adlar uyuşuyor. Havacılıkmış mesleği. İyi, geç bakalım. Problem çıkarmadığın sürece sıkıntı yok. Ne kadar süreyle efendim? 1-2 gün duracaksın. Numaralar uyuşuyor. İsimler uyuşuyor. Sen kadın mısın ya? Tarayıcıya dönün lütfen. Ciddi ciddi kadınmış. Görüyor musun? Nus. Pardon. <laughs> Ben karşılıklı konuşuyormuş gibi şey yaptım. Şu an pek video çekiyor havasında değil gibiyim ya. Geçiş yapacaksın. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Geçiş yapacak. 1-2 gün duracak. Aktarma yani 2 gün 1982 12. Aa, şunlar uyuşmuyor. Güvenlik. Ben herkesi gözaltına almak istiyorum yani. Şimdi niye olmuyor ki? Çok saçma. Ay, yarın saat 6'da gelin aynen. <laughs> İki kere bastım. Kabin güncellendi. Tab tuşuyla damga barı açılır. Kabini güncelle. Ceza aldık ya. Parayı artıracaktık 65 dolar. Yine ceza aldık. Neyse, yapacak bir şey yok. Benden şimdilik bu kadar. Dediğim gibi biraz kısa çekiyorum. Ama bir sonraki videoyu 2 saat sonra izleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.